Arkadaşım söyle, ben sadece içime çekiyorum dedi.
Ben ben elektriği sadece içime çekiyorum, yemiyorum.
Hayır hayır. Konuşurken cümlenin sonunu içime çekiyorum. Anlat.
Ha, ben de böyle bir sıkıntı var. Ben sadece konuşurken böyle cümlenin sonu içime çekiyorum.
İyi ki de başını çekmiyorsunuz.
Kim o? Aç kapıyı, göstereceğim ben kim olduğunu. Aç, aç, aç.
Neyi göstereceksin?
Aç sen kapıyı, aç Canat'ım ben. Sana yazıklar olsun be. Yazık. Abi çok özür diliyorum.
Evet, girin araya şimdi. Girin araya. Sakın yapma sakın.
Yok yok, tam araya girin araya. Şaka yaptım kız.
Ya ona niye şaka yapıyorum? Bu salağa niye inanıyorsunuz?
Herkes dünden yollu.
Дикая львица, ты моя царица, сорт мой марихуана, меня.
Beni nasıl hayal ediyorsun?
Sen sadece bir omuzsun.
Sen sadece bir omuzsun.
Belki de meyvelerden muzsun.
Söyle şu yönetmene sussun.
Giderken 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 bir ayıya rastlarsınız.
Ah! Hocam film mi çekiyorsunuz?
Un elefante muy elegante, la trompa muy larga,
Bir ayı al sahneye hemen.
<laughs> Yapmayın, göstermeyelim sizi.
la trompa gigante. Hey, gigante. Hey, let me take you to
Ve ağzınızda ananana nana nana nana.
Bunu yönetmene karşı söylüyoruz.
Ambulans mı bu?
Yok, yönetmene söylüyoruz. Ananana.
Hayır, hayır, patron meşgul mü sor.
Patron meşgul mü?
Gevşek gevşek konuşuyorsun kızla.
Ee, patron meşgul.
Yavşağın önde gidenisin sen.
Merhabalar, e, patronla görüşecektim. Ben yönetmeniniz.
Arkadaşım.
E, sol elini cebine koyuyor konuşurken.
Onun ne anlamı var?
O şey, içimdekileri durduramıyorum demek.
Bir dakika, birazdan içinizde fazlalık olacak. Ay yılların yorgunluğu, yatayım biraz.
Kalk.
Madem adadayım artık dinleneyim bu sezon.
Arkadaşım ne kadar hayvan varsa yollarım üstüne kalk.
Hazır olun, yönetmen sahneye gelecek.